Ve arkadaşlar hiçbir masa bir puan hak etmiyor biliyorsunuz. Lütfen kimse kimseyle puanlı konuşmasın. Puanlama için hazırsanız buyurun. Yıldız ve Bülent için kaç puan vereceksiniz? Peki arkadaşlar kapatalım lütfen. İlk ikiyi alabilir miyim? Doğanur Gülden'e ver, hemen bana versin. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar size. Benim söylediklerim demek ki bir günlükmüş, öyle mi? Bir var mıdır?
Vardır.
Vardır.
Kim vermiştir?
Doğanur.
Neden?
Yani bugün gün boyu bizimle biraz polemiğe girdi. Gülden'den beklerim ama o vermez. Öyle bir değil.
Beklersin ama.
Beklerim ama vermez. İşte
Ben herkese emeğine göre veriyorum.
Herkesten bekliyorum.
sessiz.
5'te verdiğim oldu.
Şimdi herkesten de beklemeyin yani, vardır aklınızda birileri, onları soruyorum size.
Ses.
Bu arada biriniz bir tane değil arkadaşlar. Bence hak etmeyen bir masa var, bu kadar değil.
Bence bu masa biri hak etmiyordu. Yani kim verdiyse bence çıksın. Beklemiyorum ama verdilerse eğer açık açık bilmek istiyorum. Hak etmedim bence ya. Bu masa hak etmedi biri. O kadar emeğimi, o kadar zaman harcadım, hakkım var.
Ya tamam.
Hak etmedim. Biz orada stresten birbirimize girdik. Herkes bir taraftan saldırdı bana. Çok ayıp. Hiçbiri hak etmiyorum.
Yıldız o birden 3 tane var masada.
O kadar olumsuz eleştiri oldu. Ben Gülden'e yine bir vermedim mesela. 3-1. 3-1 ne demek? Gerçekten şu an 3-1 mi? Şaka gibi. Ay sinirden <laughs> gülmek istiyorum. Gerçekten psikolojim bozuldu şu an.
Ya sakin ol. Senin yüzünden değil. Ben yapamadım. Benim yüzümden verdiler. Belli.
Ya bana bir şeyler söyledin Yıldız'cığım ama ben hakkım neyse onu aldım. Zaten burada da real olduk. Yani kalkıp sen hani bu benim damak zevkime uygun değil dedin. Evet, hakkaniyetli de verdin. Emin olabilirsin, ben de hakkaniyetli verdim. Gerçekten hakkaniyetli verdim. Hakkını da yemedim. Orada sana da beğendiğimi de söyledim. Beğenmediklerimi de gerçek anlamda eleştirdim.
Hakkım bu muydu Gülden?
Benim verdiğimi nereden çıkartıyorsun? Yani şu an insanlara söyleyebilirsin de benim üzerimden gelmen hoş değil. Ben gerçekten neyi hak ediyorsan onu verdim. Buna emin olabilirsin.
Peki
Gülden tamam.
Zaten çıkacak da yani.
arkadaşlar masa puanını görelim. Anlayacaksınız zaten.
Direkt ben vermişim gibi konuşuyorsun.
Yıldız ve Bülent, bu masa onlara toplam Of. 13 puan verdi sadece. 13 puan. 13 nedir arkadaşlar? Bu kadar mı kötü? Börek aç. Yani börek var önünüzde. Hadi bir yani 2 verin bari ya. Hani 2 verseniz 13 puan. 2 de kaynanalar verdi. 15 puandalar.
Zahide Hanım, bu burada kalmayacak.
Bu birlerden bir tanesini de Ramazan vermiş olabilir.
Bu biri hak etmedim.
Niye öyle bir şey diyorsun abi? Bir gülmeden
Yarın herkesten hesabını soracağım.
Ya bana ya sana saldırıyorlar zaten, çok ilginç.
Lütfen.
Hesabı puanla sormayın. Yani kısasa kısas diye bir şey yapmayın, ona kızarım.
Valla ben şahsım adına
Ki zaten
Gerçekten
adaletli oy verdim.
öyle bir şey hiçbir zaman olmadı bizde.
Hiçbir şekilde
Bizim üzerimize geliyorlar ama ben bunları hak etmiyorum yani
Abi ben kimseye bir gidip de bir vermem
Ya ikişer puan
cümleleri.
zaten ya.
verseniz 16 yapar ya.
Bir vermem ben.
Görürsünüz sonuçta kim ne
ben adil davrandım yani.
ya o yüzden diyorum gerçekten hani beğenmediyseniz 2 verirsiniz, masa 16 yapar, yine çok yüksek olmaz.
verdi.
Ama şimdi 3 tane 1 olunca 13'te kaldı.
Ama beyler, bayanlar
Neyse devam edin hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? O bir benim de değil.
yakışan değil.
Söylediniz ama değil yani.
Yakışan değil yani.
Kız orada çok zorlandı. Aslında bizi de biraz zorladı. Ama bak finalde baktım şimdi ben o sütlü böreği sevdim. Yani öyle kötü bir börek değildi. Ha biz çok yardım ettik Keziban'la, o doğru. Ama kız hamurları kendi açtı, hamura yardım etmedik. Evet yavaştı falan ama üzüldüm yani. 13 nedir ya, o kadar da değil. Peki ben kaç verecektim? Normalde 7 verecektim. Gerçi bu bir şey değiştirmeyecek. Yani buradan artık bir şey olmaz. O yüzden ben yine 7'mi vereyim. Daha iyi olmasını beklerdim. Şöyle göstermedim değil mi size, pardon. Peki arkadaşlar, keyifli, güzel, muhabbetli sofralarınız olsun. Sizi çok seviyoruz. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.